Aleyhte ilk söz İstanbul Milletvekili Sayın Mahmut Tanal. Buyurun Sayın Tanal.
Değerli başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Mevcut olan bu kanunda Cumhurbaşkanına raportör, yardımcı raportör alınmasına ilişkin hüküm var. Raportörün orada Sayın Ramazan Can, görev ve yetkileri ne olduğu belirtilmemiş. Öncelikle raportörün görev ve yetkilerinin ne olduğu açık ve net yazılması anayasamızın yüz yirmi sekizinci maddesinin ikinci fıkrasının amir hükmüdür. Anayasamızın yüz yirmi sekizinci maddenin ikinci fıkrası der ki, memurların ve diğer kamu görevlilerinin nitelikleri, atanmaları, görev ve yetkileri, hakları ve yükümlülükleri açık ve ödenekleri diğer özlük işleri kanunla düzenlenir deniliyor. Burada mevcut olan Cumhurbaşkanlığının raportörlerinin görev ve yetki tanımı yok ki kanunda. Kanunda görev ve yetki tanımının olmaması başlı başına bir anayasa aykırılık teşkil eder değerli arkadaşlar. Gelelim yine tartışmalar yapılırken değerli Ağrı milletvekilimiz dedi ki efendim bu Anayasa Mahkemesi'nden raportörler vardı. Bakın Anayasa Mahkemesi kanunun hükümlerine baktığımız zaman buradaki yirmi beşinci maddenin onuncu fıkrasında diyor ki bunların atanmaları, aylık ve ödenmeleri, emeklilik hakları, sicil dosyaları vesairesi yazıldığı gibi beş yıllık kıdem şartını arıyor. Hangi fakültelerden, hangi iş yerlerinden çalıştığını yazıyor. Yani mesela anayasa raportörüyle ilgili Anayasa Kuruluş Kanunu yirmi dördüncü maddesine bakın. Size kopya vereyim, yapmasını bilmiyorsanız da kanun teklifini alın. Anayasa Kanunu, Anayasa Mahkemesi'nin Kuruluş Kanunu'nun yirmi dördüncü maddesindeki raportörlerin nitelik ve vasıfları, görev ve yetkileri neyse alın oraya yapıştırın o zaman. Sonuç, sonuç. Bu anayasa bu anlamda aykırı bir. İkincisi, vatandaşın adalet dediğimiz olay nedir? Geciken adalet adaletsizliktir. O hal komisyonuyla ilgili bu sefer ayrı ayrı bakanlıklara gönderiyorsunuz. Değerli arkadaşlar, vatandaşın adalete erişimini engellemeyin. Vatandaşın bir an önce nasıl yangın çıktığı zaman yüz elli beş gitmek zorunda. Nasıl kişi hastaysa ambulansın yüz on sekiz gitmek, yüz on iki gitmek zorundaysa, aynen yangın çıktığı gibi, hasta olduğu gibi ambulansın hızlı gidişi, itfaiyenin hızlı gidişi gibi vatandaşın bir adaletsizlik varsa o adaletsizliği o hızla ortadan kaldırmak zorundayız. Siz mevcut olan getirdiğiniz bu kanun, inan ki bu kanun olmasa var ya, mevcut olan anayasamızın yüz yirmi dokuzuncu maddesi ne diyor? Kamu görevlilerinin savunması alınmadan disiplin cezası verilemez diyor.
altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu yüz otuz dördüncü maddesi. Savunma alınmadan disiplin cezası verilemez diyor. E siz ne yapmışsınız? Hiçbir...
Açalım lütfen.
Siz ne yapıyorsunuz? Vatandaşın mevcut olan bu kanunları, anayasayı uygulamıyorsunuz. Sürekli bir perdeleme yaparak adaletin gecikmesini erteli, adaletin gerçekleşmesini erteliyorsunuz. Onun için geciken adalet adaletsizliktir. Sizden istirham ediyorum. Aslında mevcut olan bu kanun, bu anayasa uygulansa o, o halle ilgili tüm adaletsizlikler bitmiş olurdu. Ama ne yapıyorsunuz? Artık bunu adaletin tecellisini geciktirmek için adeta, yani deyim yerindeyse diyeceğim ama parlamentoda yakışmıyor bu dil, uslup diyeceksiniz. Yani burada bu ayak oyunlarıyla vatandaşın adalete ulaştırma, ulaşmasını engellemeyin. Sizden istirham ediyorum. Mevcut olan bu anayasayla altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu bu adaletsizliği zaten ortadan kaldırıyor. Teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum. Tamam.